Allah'ım yarabbim ya. İçeride o kadar çok adam varken. Niye ilk nöbeti ben tutuyorum lan ha? Niye ilk nöbeti ben tutuyorum? Gerçi aranızdaki en güçlü, kuvvetli, en cesur adam benim. Ama benim de kendime göre planlarım var ya. Ay, oy. Şimdi Alice'in o sımsıcacık kollarında yatıp uyumak varken trafo için nöbet tutuyoruz. Lan! Şşt! Ay! Kim var lan orada? Kim var? Kim var orada? Kim var orada? Gelme bak, vururum bir tane. Ağzının ortasına vururum, yemin ediyorum. Abici. Güzel abici. Bak gelme ne olur gelme. Bak benim trafoyla yakından uzaktan alakam yok güzel abicim. Vallahi bak. Yemin ediyorum benim kendisiyle en ufak bir kan bağım bile yok. Vallahi billahi yok abi. Biz sadece arkadaşız. Arkadaş değil. Arkadaş bile değiliz biz abicim. Nereden çıkardın arkadaşı ya? Ben sadece onu ben sevmiyorum ki abi. Vallahi billahi ben sevmiyorum onu. Nefret ediyorum ben onu kendisinden. Nefret ederim. Hiç sevmem abicim ya. Ay, yaklaşma. Yaklaşma dur. Dur yaklaşma. Yaklaşma. Kadife Sokak'ta 10-24. Şam Market'in yanında oturuyor kendisi. Gelme. Gelme vallahi geldi. Teslim oluyorum tamam. Tamam teslim oldum. Teslim oldum tamam. Tamam teslim oldum abicim. Teslim oldum. Teslim oldum. Kesin lan. Allah. Tekir kedisi seni. Kedi tekiri seni. Senin yüzünden altıma işedim lan. Şimdi bizimkiler görürse benimle dalga geçecekler ya.
Orço. Nöbeti devralayım mı?
Güzel kardeşim gerek yok, gerek yok. Siz gidin yatın, uyuyun.
İyi tamam, ben yatıyorum.
Ben her türlü hallederim, her türlü. Gerekirse sabaha kadar nöbet tutarım o şerefsize adım attırmam buraya. Yatın. Ay, yattılar lan bunlar. Işığı da kapattılar bunlar, ışığı da kapattılar. Ne yapacağım lan ben şimdi? Bir ses mi duyuldu orada? Biri mi var? Ay! Ay! Ne yapacağım ben şimdi?